Ve herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğulcan ve bugün sizlerle birlikte Terraria'nın ikinci bölümünü oynayacağız. Şimdi en son evet odunu yaptık, arka planlarımız tamam. Şimdi ise şey yapacağız, gidip birazcık, sen geber. Heh. Şimdi gidip birazcık şey yapacağız ya. Maceraya çıkacağız. İnşallah bu sefer hani falan böyle altın sandık çıkar da içinden güzel şeyler çıkar. Çok istiyorum çünkü. Ya açıkçası o ne lan? O ne o? Yin Yang Boy mu? Oğlum ne oluyor bu?
Ha, bana yardım edin.
Aa! Evet arkadaşlar, bu bölümde yanında şey var, Mert var.
Mert.
Mert diyorum, Metehan var.
Evet ben Mert.
İkide bir yanlış ismini yanlış söyleyip duruyorum kanka, kusura bakma. Şuna şöyle.
Önemli değil kanka.
Ah!
Canın sağ olsun.
Gebert şunu. Helal.
Ama bu Uğurcan'ın canı sağ olsun.
Bu arada bir dakika, yukarıda şey mi var acaba? Neydi lan o? İsmini unuttum. Hani şu Gökada'dan mı var acaba? Bak bir dakika dur kanka, bir ses çıkartma. Bak görüyorsun, bak yukarıda bir şey çarpıyor. Yukarıda kesin galiba Gökada var. Ben bir... Sen kanka odun kessen ben bir yukarı çıkıp bakacağım. Var mı diye.
Olur.
Arkadaşlar bu arada Gökadalar böyle kendinden ara sıra spamlanıp duruyor yukarıda. Yani onu kısacası sizin bulmanız lazım. Yerini tahmin etmeniz lazım.
O sadece bulmak değil.
Çünkü ara sıra hani şey random random şey yapıyorlar, spamlanıyorlar.
Bence hep öyle spamlanıyorlar. Şimdi bir sorunumuz var.
Ne?
Bir sorun var.
Ne?
Ben sana oraya nasıl çıkartacağım odunu?
Ben aşağı ineceğim şimdi, bekle.
Ölürsün ki. Ha doğru, orada spawn point'im var.
Yo kanka galiba yokmuş burada Gökada falan.
Evet.
Hayır, burada Gökada falan yok. Yık burayı.
Hadi şimdi onları kırmak gibi bir insanlık var.
Evet, şimdi işin gücün yoksa bir de burayı yık. Evet, devam ediyoruz. Metehan sen neresin?
Ben geziyorum öyle.
Ağaç kesmeye devam ediyor.
Aa! Gelme. Sakın.
Oğlum bir dur la.
Şans olacağım. Öldüm. Dur, çok az canım kaldı. Gazmayla dalarım kafana.
Ah, geber tamam. Sen de gel.
Ya bu ne? Çiftlik kurmuş herifler.
Bunlar ilk başlarda bana bayağı da bir zorluk veriyordu.
Bir. Uf, buldum.
Heh. Tamamdır. Gel gel şu ağaçları bir keselim ya.
Şu üçünü hatırlasana, çok gücüme gitmiş.
Senin eşyaların enci nasıl çıktı?
Benim eşyalar en aha renkliymiş. Oha! Şu kılıcıma bir bakar mısın?
İşte ara sıra böyle benimkisi var ya, berbattı berbat. Bir tanesi %100, eksi 120 demeç, eksi 15 speed. Kazma eksi 25 demeç, eksi 13 speed.
<gasps> Oha! Çekişte bile o hız, o çekişten bile yavaş. Sanırsam. Aha iki tane.
Allah'a şükür çekiş. Kanka dur ben sana kılıç vereyim. Gel gel.
Olur.
Şu birazcık şey olacak, kötü olacak ama. Kanka bununla idare et, bu daha iyi. Ebon Wood'la yaptım ya. Ya gel şimdi arkadaşlara gözükmüyor video şu anda. Ya onu unuttum.
Hı?
Heh. Hadi gel eve gidelim.
Ha, şey karanlık. Hadi gel. Ve ben odundan kıyafet yapacağım. Sonra öleceğim.
Al bu arada dur sana da birkaç tane meşale vereyim.
Göreceksin artık. İyi. Minecraft.
Yardım et. Bu arada yardım etmek ister misin?
Neye?
Arka plan yapmama.
Olur. Bende 169 tane odun var.
Al.
Hepsini arka plan mı yapayım?
Hepsini aynı yapacağız.
Arka plan. Vurdum.
Evet. Hadi bakalım başla.
Bitti. 676 tane.
Macera çıkacağız arkadaşlar şimdi. Ne bileyim şu evi bitireceğim de hani ne bileyim bitirmek istiyorum ilk başta. Hani şu evi hemen bitireyim de kurtulalım şu evden.
Bir de ben ezeyim daha. Ben daha noob'um. Eşya konusu.
Şunu sen al şunu, ha, şuraya koy.
Ev çok güzel olmuş kanka.
Eyvallah. Ah. Yukarı kata çıkalım. Arka plan bitti benim.
Bende daha 479 tane falan var. Atayım mı?
Kaç tane var?
478.
Bir tane ne o kadar yaptın?
600.
Uf tamam, bir versene birkaç tane. Bir 100 tane. Neyse ya da sen yap, sen yap, sen yap.
100 tane.
Ben şunu bir uzak tutayım şuradan.
Ha, tamam.
Fazlalıkları temizleyeceğiz değil mi?
Nerede o okları nerede? Ha, tamam, oklar da bitmiş artık zaten.
Bak burada sorun çıktı yani. Aa! Geldi bana vurdu. Burada sorun çıktı.
Dur şurayı. O arta kısımları ben keserim, merak etme.
Tamam. Aa, beleş ok. Dur. Eksi 10 damage'lı kılıcımla zombiye dalacağım. Ama 8 vuruyor yani iyi. Ama 10 yiyor. Evet. Evet. Bütün paranı bana ver. Bakalım.
Tamamdır. Oralarda da bir şey yok. Oralarda bir şey yok. Ne yapalım?
Ben ok falan yapıyorum. Yay daha doğrusu.
Bizim bir arkadaşımız vardı. O nerede şu anda? Steve.
Steve dolaşmaya çıktı sanırsam. Ben
Bir dakika, şuradan da bir tane sandalye yaptım.
Aa, burada. Üstüne çıkmışım.
Dibine girmişsin adamın. Bu arada şey mavi takıma geç.
Adam göz. Evet.
Ay yok, mavi değil ya. Hangisi? Yeşil takıma geç. Aynen.
Ve neden takıma geçiyorsunuz derseniz bilmeniz
Ha evet, şey onu da anlatayım ben. Şimdi arkadaşlar yeşil takıma geçince daha şey oluyorsunuz. Daha şey oluyorsunuz dediğim hani en azından bari arkadaşlarınızı görebiliyorsunuz.
için yani.
Kanka onu bana ver. Onu bana ver, o daha o güzel. O zombi elini ben istiyorum bak.
Eksi 10 demiş gibi.
Bak bana çıktı, ilk ben gördüm o adamı. Enchantları nasıl? Kanka verir misin hadi. Hadi.
Ne?
Şey çıkmadı mı zombi eli?
Yok.
Ha, çıktı diye gördüm ben sanki ama neyse.
Bak şimdi ne yapacağım? Sevinecek misin?
Şimdi bize ne gerekiyor biliyor musun?
Yapamadım. Aa, hayır. Dın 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 dın.
Hah.
Kaç tane?
Tam vakti yerine yetiştin kanki. Şuraya birazcık şöyle koyalım şundan şöyle.
Dın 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 dın. Akıl.
Şimdi. İyi hatırlattın ha.
Ben de.
Falan böyle.
Aynen. Güzel like abone.
Ama bunların üstüne çıkılmıyor işte. Ah!
Çünkü ona para. Paranın üstüne çıkamaz.
Hı. Şunu da bir keselim. Ya şey yapalım ha. Şu şimdi hani falan böyle eve daha güzel nasıl yapabiliriz onu bir şey yapalım.
Beleş para.
Gösterelim arkadaşlara.
Beleş para.
Basit nasiptir.
Metan.
Hı.
Ve daha nasıl güzelleştirebiliriz diye gösterelim bir arkadaşlara. İlk başta şuradan.
Gösterelim çünkü evi güzelleştirmeyiz artık çok zor. Ha, al senin olsun. Ben fazladan bir tane yaptım.
Harika. Şimdi bize ne gerekiyor? Sende kaç tane şey var kanka?
Ne?
Aa bak oraları düzleştirmiyordum ha. Biliyor musun?
Bakın yani Oğulcan'ı görüyorsunuz.
Şimdi kanka yukarı. Ben sana kılıç vermiştim ama.
Onu sen aldın. Sen onu istedin sandım.
Ha lan o ya, ben onu demedim. Şey.
Mouse görüyor musun mouse'u?
Ben zannettim hani zombi kolu çıktı.
Mouse. Mouse var.
Şimdi bir dakika şuradan.
Nasıl gezeceğim
Kanka bu arada ben bir de şey de alayım. Bir tane de olta alacağım. Şey yapacağım. Balık tutacağım.
balık tutmak gıcık. Çok gıcık. <laughs> Pilim bitiyor. Dursana be Oğulcan. Dur. Hı. Böyle adam avlıyor. Hı. Aa, yemek. Dur mahla kafana vuruyor. Dur.
Heh, tamam GG o GG. Heh. Kanka var da o lensleri de sakla şey yapacağız. Boss için.
Bu ne? Ya bostan çıkan siyah var.
Allah. Bir dakika arkadaşlar, telefon çalıyor.
Var. Kumun var mı?
He?
Kum. Ateş böceği var. Onu yakalamak istiyorum gerçekten. Bu arada video durmuştu.
Kum mu?
Hı-hı.
Kum ne işimize yarayacak?
Kavanoz yapacağım. Ateş böceğini içine yakalayacağım.
Ha şey cam dur bir dakika. Şurada 2 dakika bir şey bakayım. Cam vardı şurada orada bir yerlerde. De. Burada hiç şey yok ki çöl. Hiç bakmadım yani gidip.
Hadi.
Gel.
Dur. Hızlı koşturan botlar yok.
Yayın falan var değil mi şu anda? Allah.
Yıldız benim değil. Oha burada öküz gibi taş var. Bir ara kaçalım.
Şu gel şu taşları da biraz kazmış oluruz hem. Sonra.
Ben bana en son bir torç verdim diyordum. Vermiş.
Kanka sen ışık tut, ben de alacağım.
Tamam. Helal.
Devam.
Video açık mı şu anda?
Evet açık.
Hı. Oha toz yapıyor burası çok güzel. Sanki dibindeyken vurmaz.
Tamamdır. Şimdi şuradan şöyle Allah geliyorlar.
Oo, istila. Üstüne zıpladım canım. Hayır. Oha.
Kanka dal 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 sen dal dal.
3 can. You are dead.
Ve ben de öldüm. Kafamıza edeyim. Evin üstüne kanka şey yapalım. Bir oda daha yapalım. Oraya şey gelsin. Merchant gelsin.
Nasıl?
Diyorum ki hadi başlayalım. Şuraya şöyle.
Arkadaşlar bu arada ben her bölüm olamayabilirim.
Yani o yüzden her videoda başka arkadaş gelecek kesin.
Sınavlarım var. Çok. Çok.
Çalışkandır kendisi.
Oha, oltanın ipine bak.
Hey maşallah.
Daha da gidiyor. Ah, bir zahmet dur artık. Ha, tekte kere maşallah.
Şöyle şöyle bir oda. Şöyle şurada Merchant'ın şey olacak burası, odası olacak.
Enchanter olmasın?
Merchanter. Aynen aslında öyle. Aynen öyle aynen.
Bakın beyler yani.
Yine o güzel İngilizceni konuşturma bana karşı, vururum seni çocuk.
İngilizce mi var? Çok. Oo, hayır.
Kanka o silver'ları almamız lazım ha.
Bronzları boş ver, silver'a bak. Ha, var.
Biliyorsun değil mi? O silver coin'leri almamız lazım çünkü şey lazım bize. Para lazım. Para lazım olduğu için de bize şey lazım.
Sakız alacağız, para.
Merchant lazım. Yani kısacası saçma sapan konuşuyorum ama yine sen anladın yani.
Anlamış gibi davran. Şey yani. Yani kısacası onlar bize lazım.
Aynen. Şu anda Merchant
Aldım. Aldım. Kanka bu arada enchant.
aldım şeyleri.
Evet.
Paraları.
O kadar işsizim ki artık mezar taşlarını bile aldım. Oha. Taşın içinden bulacağım. My God.
Tamamdır kanka, gel buraya gel.
Ben gezmeye çıkıyorum.
100 tane silver coin toplamamız lazım herhalde kanka.
Bir tane silver coin mi lazım?
Bakayım Merchant daha gelmemiş. Aynen.
Merchant deyip durma.
Merchanter mıydı?
Enchanter.
Enchant yok kanka, Merchant yazıyordu üstünde.
Bak bak kime kafa tutuyorum görüyor musun? Bak buldum. Aa! Ölmedim. Yardım et ama.
Kanka nasıl yardım edeyim? Al işte. Aha.
Ya pislik pislik.
Bir de ürün böcek eksildik şimdi.
Aa, bu oda benim mi kanka? Çok teşekkür.
<laughs>
Arkadaşlar bu yavşağı duymak için ses kasmanız lazım.
Steve odayı sahiplendi. Steve odayı sahiplendi. Kovayım mı odadan Steve'i?
Hadi.
Geliyor. Neredesin sen?
Aa.
Bana doğru koy.
Öldüremiyoruz şunu ya. Oo.
Düşündüğüm şey mi?
Evet. Dovarur. Davar geldi yine.
Aldım.
Amanın aman yamanım ben yaman.
Aslında kopya ihtiyacımız var.
Rararararam dararararam.
Şimdi çok. Neden? Çünkü copper'la silver yapılabilir.
Dararararam dararararam. Dararararam dararararam. Dararararam.
Nasıl bir satış koyacağım.
Oraya şu anda girmen çok saçma. Birazdan neden olduğunu anlarsın.
Alttan solucan gelecek ve beni yiyecek.
Solucan değil, deve, davar o.
Solucan işte.
Devourer diyor, Devourer da onun adı. Devourer.
Evet, ben <laughs> Doğru.
Ben ona davar diyorum.
Şaban'dan hatırlayın böyle.
Heh kanka, onlar orada bakta kalsın, gel.
Onlara da bardak kalmadı bence.
Gel oğlum.
Aha, gelemiyorlar.
Şu Ebon Wood'ları alalım.
Onlarla da artık bana verirsin onları da.
Aynen, sana bunlarla şey yapar. Yok aslında sadece bir altlık bir de üstlük yapsak işte fena olmaz sana bunlarla.
Zaten bir tek altlıkla üstlük yapılıyor.
Aynen, çünkü şey diğerleriyle şey oluyor. Neydi lan o?
Diken.
Ah! Bu ne lan?
Dedim ve ben çok.
Kanka silver coins. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Hayır bu kadar olmaz. Abi benim kılıç. Dur. Kılıcı hemen koyayım.
Ay Allah'ın kazmasıyım ben, kazma.
Şimdi gelin.
Vay anasını satayım, yine tutturamadım.
O canı hemen.
Aha bir şey çıktı. Oy! Bak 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 bak, gel gel gel, yanıma gel.
Gelemem. Çok korkuyorum.
Allah kahretsin, sana geliyorlar. Kanka toprak.
O ne?
Oğlum odun kullanma.
Boş ver, odundan bol bir şey mi var?
Var.
Ne?
Odunu ta kendisi.
Odundan bol bir şey odun.
Tebrik ediyorum. Mantı 10 puan alır. 10 üzerinden.
Kanka gel bir gel. Gel şu tarafa. Heh. Oğlum öleceksin lan, öleceksin. Şşt.
Adamlara kafa tutuyorum sen.
Mantar lazım mı mantar?
Hı? Mantar bende vardı bir tane. Yiyeyim. Yam yam yam. 15 can. Çok yardımcı oldu.
Aa! Allah kahretsin, şuraya bak, attıklarımın hepsi yukarı gidiyor.
Okçu baba. Ne aldın ki sen? Adam ateşli atıyor, ben normal atıyorum. Çok ateşlisin oğlum. Aa geri düştü ya. Aa!
Ya Allah kahretsin seni, dur dur dur, geliyorum şimdi, dur.
15 can beni kurtardı.
Beni kurtar. Beni lan oğlum, al şunları al heh. Ya şu odunları kullanma diyorum sana.
Sağ ol Oğulcan. Çok teşekkür ederim.
Öf. Ha.
Odundan başka bir şey mi yok? Ha varmış. Şey varmış. Toprak varmış.
Kanka ben şu anda profluğumu konuşturuyorum.
Tamam, sen konuşturmaya devam et. Susana kadar zaten ben gelirim. Konuştur konuştur. İçinde bir şey kalmasın. Fake at. Fake yiyor onlar. Çok fena fake yiyor. Keşfettim.
Başka gelen?
Ben... Aa aşağıda 5 tane silver coin var. İneyim mi? Değer mi?
Hepsi de ezik ya bunları. Oğlum bunlar ne ya, hepsi ezik bunlar. Aa kanka zırh çıktı. 7 defans, 7 bir de %7 şey veriyor. Neydi ya o? El çabukluğu.
Benim...
Yani şu silahları daha hızlı kullanmak için. Melee speed. Melee speed.
He. İyi de zırhı daha fazla mı kullanırsın?
Sen bir şey mi içtin?
Aa,
Çünkü çok hızlı kuruyordun az önce. Duydum yani.
ne? Ne içeyim? Şey içmedim ki ben.
Ha, iksir falan mı içtin diyorum yani.
Sadece... Yok.
Çünkü çok hızlı kuruyorsun da.
Bilmiyorum. O benim programıma özel bir şey. Sanki. Ha, görüyor musun? Saniyesinde copper.
Kanka da onlara satacak biliyorum yerimiz yok, kendinde alıyorsun ki onları.
Oğlum copper'dan silver yapılıyor ya.
Ne yapılıyor?
Silver. Silver nasıl yaptı?
Gel. Oo.
Ben galiba baltamı attım az önce.
Nereye?
Sana.
Ben, ha tamam gördüm. Al. Normal olan senin de benim şeyimdi. Tamam,
Hadi kanka şu ağaçları toplamaya devam.
Oha! Artı 33 damage'ı var lan baltamın.
Ne?
Artı 33 damage.
600?
Artı 33.
Dur anlayamadım, bir daha söyle.
Anlamana gerek yok kanka bak.
Allah. Sen yine öleceksin ha. Kesin bak sen yine yollusun.
Hayır değil. Fazla yolculuk. Ya!
Oha lan %33 demek.
Abi geliyor. Gel lan.
Kanka sen git.
Atın.
Seni öldürmeye yemin et şu tepe çık kanka. Onları da kır.
Gelecek. Geldi.
Amına.
Yanlış. Versene oğlum baltayı.
Aha. Ne? Ha pardon. Al.
33 damage iyi mi?
Ya kanka ya pek de bir şey yaramaz aslında. Yani şey sende kılıç var.
Evet, evet, evet. Dans değil bir şey. Sen kimsin? Oha! 17-26 damage falan yedi. Help me. Ben vuramam şu anda var ya. 17 18 canım var. Görüyor musun?
Vay ana, ara sıra böyle oluyor var ya, sinirlerim bozuluyor. Wow.
Hı. Ben tünel kazıyorum.
Ah.
Geliyor mu? Yerden gitmeyi tercih ediyorum.
Ah olmadı. Okum bitti, Allah kahretsin sizi. Gelin lan buraya gel. Gel ağzınıza etti şimdi.
Vereyim mi ok? Oha 5 tane flaming arrow var. Ateşli ok. Hani.
Neyse ben evde yaparım ya kendime. Hadi kanka çık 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 oradan çık.
Ay, ben yer altından gideceğim. Maden kazıyorum. Ben yer altında
Bir de bir alt kanka, bir de bir alt çıkarsa var ya çok harika olacak, fevkalade olacak. Tabi bir de şey iyice kasılabilmemiz ve harika bir şeyler yapabilmemiz için ilk başta şey ihtiyacımız var tabii ki de. Bir boss'u kesmemize ihtiyaç var. O yüzden de kanka şey yapmamız lazım bizim acilen. Yıldız toplayıp bir tane boss kesmemiz lazım. Hani şu yıldızları da şeyle birleştirip. Neydi o? Neyle birleştirecektik? Şeyle. İsmini unuttum şimdi.
bir şeyle işte.
Ya işte okla birleştireceğiz. Yıldızlı şey ya anladın sen işte Star Arrow yapacağız. Star Arrow.
Style değil, Justice Ever.
Oradan da işte tak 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 boss cibili cibili şak gitsin.
Öldüm ki.
Boss. Oradan da hemen şey yapacağız. Bu arada sen kanka senin o normal üstün kaç zırh veriyor?
Toplam mı?
Aha.
3.
Hayır hayır, no şu bak üstlüğün.
Tahta olan mı?
Aha.
Tanesi bir tane veriyor. Bonus var ama işlemiyor. Hop, tek attım.
Kanka biriktir onları ha. Harcama onları.
Ha.
Bu arada sana zırhı attım ha.
Ha geldi. Gel.
Aa, ölmedi. Heh. Tamamdır kanka, artık bir eve gidelim ya. Toplu katliam var burada. Tabii bunu da başkaları başka bir şekilde çeviriyor.
Geldi.
Falan toplu şey var. Aa, aa, aa. Bışk bışk bışk. Hadi acele edelim.
O hoşuma gitti. Oğulcan çok zekisin. Niye oradan gitti?
Bakalım şuralardan ne çıkacak. Silver coin falan. Kanka gelsin de aşağılara gidelim ya.
Ha, eve gitmeyelim değil mi?
Aa bir dakika dur. Ben de bak.
Oha!
Kanka elime kanka elime rap gelmiş.
Adama yalan ok atıyorum, yalan vuruyor. Dur, sonunda. Rap değil mi? Rap.
Yok oğlum, ip var ya, ip.
Rob. Ya. İngilizce. Gelin lan! Kaç kişisiniz? Ama gelemiyorum. Epikler giremez.
Bir dakika kanka. Ay.
You oldu.
Öldü mü sen?
Evet. Abi içeriden vuruyordum vuruyordum. İçeri bir girdim sıçtım. Ulan şu mantarı da alayım da. Şunu alayım. Mantar topluyorum ben. Sabah olsun. Örümcek ağı bulabildin mi?
Allah!
Dikkat, sakın ölme. Sakın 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 sakın. Sakın yanına geliyor. Tam burada.
Kanka öleceğim. Öleceğim. Her türlü öleceğim.
Niye? Gördüm. Ama ölmemeye devam et. Ölmedim.
Yok ölmedim. Ölmedim.
Ölmedim anne.
Ölmüyorum.
You under.
Hatta şu anda burada balık tutacağım ben ya.
Ah!
Keyif.
Woohoo!
Kanka sıfır falan diyor. Ne alaka?
Ne? Ben sıkıştım. 108 tane toprağım var. Yuh. Yardım et! Dur.
Kanka bu sıfır diyor da ucuna... Ha, solucan takacağız değil mi ucuna?
Neden sıfır? Nasıl?
Sıfır demiyor mu sende de?
Evet sıfır diyor. Sıfır balık yakaladım diyor.
İşte o anlam mı geliyor sence?
Bilmem. Ben doğru mu?
Bence öyle değil. Bence şey ihtiyacınız var diyor.
Abim git solucan bul diyor.
Aynen bence de öyle diyor. <laughs> Allah.
Al sana solucan. Bu olmaz mı abi?
Anasını.
Öleceğim. Dikkat et. Çok. Hayır. Oğulcan.
Pezevenk ya.
Bekliyorum seni abi.
Tövbe tövbe ya. Öf. Sinirlerim alt üst ediyor.
Dur.
Kanka 100 coins'i biraz 100 silver coins'i biz böyle biraz zor toplarız ha.